Hüseyin Bey'desiniz.
Hüseyin Bey'de. Sen de.
Ali Bey sor.
Akif.
Şimdi ben
Hep beraber konuşalım mı?
İçeride sıkıntı yok diyor zaten.
Benim anlatacak çok şeyim var kardeşim.
Tamam mıyız?
Gecenin bayılması mesela.
Evet.
Kardeşim bütün mikrofonlar sana emanet yine.
Yani her zaman tutuyoruz abi.
Eyvallah.
Çekiyoruz. <laughs> Hoş geldiniz Hasan Can Bey.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok iyiyiz. Çok yoğunuz. Keyifliyiz. Bugün sezon finali veriyoruz konuşanların.
Hı hı.
1 Eylül'de başlayacak önümüzdeki sezon. Mutlu bir şekilde devam ediyoruz.
Evet, güzel bir gece, güzel bir yaza merhaba partisi, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Turneden ya bizim için tam olarak Yaza Merhaba partisi oldu. Çünkü turne yeni bitti. Dün geldik Paris'ten. Paris'te bir final yaptık. 14 oyun 30 binden fazla seyirci oynadık. Gerçekten buradan gurbetçi vatandaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Buradaki coşkuyu aratmadılar. Türkiye'deki coşkuyu. Bir yandan da konuşanlara sezon finali verdik. Yani her anlamda bizim için Yaza Merhaba partisi oldu. Bugün de dostlarımızı yalnız bırakmak istemedik. Buraya geldik. Mutluyuz, keyifliyiz.
Aslında pandemi ve pandemiden sonraki 2020, 2021, 2022 de sizin sezonunuz, sizin yılınız oldu diyebilir miyiz Hasan Can Bey?
Estağfurullah.
Çok güzel yeni işler yaptınız. Türkiye yeni bir...
Sitcom diziniz de sevildi.
Evet.
Devamı gelecek mi onun yoksa farklı projelere mi yöneleceksiniz?
Vallahi devamı gelemeyecek çünkü başka işler var. Yoğunluktan ötürü gelemeyecek. Başka bir dizi projesi var. Film çekeceğiz. 1 Eylül'de başlıyor çekimler. Normalde Haziran'da başladı. Yoğunluktan atmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Yani turne var. O yüzden dizinin iki sezonu gelemiyor. Ama tabii ki konuşanlar devam ediyor. Zaten o bizim alamet farikamız.
Evet. Yeni dizide sizin yazdığınız mı olacak yoksa başka birilerinin?
Ben yazıp yönetiyorum, başkası oynuyor. Biz yapımcısıyız aynı zamanda. Film var bir de gündemde.
Evet.
Tiyatro oyunu var. Bayağı yoğunuz yani açıkçası iş yetiştirme durumundayız şu an.
Evet, tiyatroya gelmeden ama filmle alakalı çekimler 1 Eylül'de mi başlayacak demiştiniz?
Evet, 1 Eylül'de başlayacak, evet.
Nasıl bir film gelecek? Hasan Can oynuyor bu sefer.
Evet, ben oynuyorum. Ben yazdım, ben yönetmiyorum.
Hı hı.
Yönetmeni belli değil henüz.
Yine komedi.
Birkaç kişiyle. Evet, romantik komedi. Komedisi yüksek, romantik soslu bir komedi. Güzel iş. Ya bizi heyecanlandıran bir iş. Dilerim bizi heyecanlandıran seyirciyi de heyecanlandırır. Heyecanla bekliyoruz.
Onu zaten bütün hafta Avrupa turnesinde gördük galiba Hasan Can Bey, dediğiniz gibi.
Evet, çok çok tatlılardı. Sağ olsunlar, çok mutlu etti bizi Avrupa turnesi.
Tiyatro oyunu dediniz peki. Belirli mi?
Tiyatro oyunu benim yazdığım, ben oynamıyorum. Bir de prodüktörü biz, ortak yapımcısı benim.
Hı hı.
Yönetene ve oyunculara daha karar vermedik. Daha önce yazmıştım. Bir böyle meselesi olan bir komedi. Kader tuzağına düşmüş gibiyim adı. Onun heyecanı var. Böyle.
Hı hı.
Filmde peki partner belli mi?
Ha, o da belli değil. Ben de her şey step by step'tir. Yani önümdeki adıma odaklandım önce. Şu an senaryo bitimine odaklandım. Senaryo bitsin, sonra yönetmen seçimi, sonra da en son partner, işin keyfi zaten.
Genç komedyenlere de hani program yapılmıştı yine sizin yapım şirketiniz tarafından.
Evet, yapımcısı bendim, evet.
Devamı gelecek mi onunla ilgili ya da beraber bir turne düşünür müsünüz?
Bununla ilgili ya oradan zaten çok para kazanma odaklı yapmamıştım onu. Böyle bir misyon gibiydi yani. Başka bu işleri kovalayan arkadaşları, genç arkadaşları desteklemek için girdiğim bir şeydi. Yani çok aktif de değildim. Sadece alan açtım onlara orada. Bununla ilgili de zaman zaman dönem dönem biz mizah yapmak isteyen herkese desteğimiz açık zaten. Herkes biliyor bunu. Öyle bir işti. O biraz gönül işiydi yani.
Anladım. Peki çok teşekkürler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz o
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
zaman. İyi eğlenceler dileriz.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Sevgiler.
Görüşmeler kolay gelsin.
Abi teşekkür ederiz. Var mı?
Sağ ol.